Özel gece dedin ya. Bence bu gece daha da özel bir gece olacak. Haksız mıyım?
Hı hı. Peki nedenini biliyor musun?
Neden?
Çünkü bu gece birbirimize karşı tamamen açık olacağız. Bütün sırlarımızı söyleyeceğiz. Önce sen başla canım.
Hayır sen.
Peki, sen nasıl istersen canım. Eminsin, değil mi?
Biliyor musun? Beni gerçekten çok korkutan bir şey var aslında. Ama önce kimseye anlatmayacağına söz ver.
Söylemem.
Korkutan.
Söz veriyorum. Korkak şey.
Hayır canım, ben korkak değilim. Kimseden korktuğum falan yok benim. Tek korkum bir gün senden ayrı kalmak. Beni en çok korkutan şey bu.
Ne? Korkutan mı dedin?
Korkutan.
Korkutan. Aa, anladım, korkutan.
Aa, evet işte o korkutan.
Bunun seni korkutmasına hiç gerek yok ama. Ben hep yanında olacağım. Hı?
Bu güzel işte.
<laughs>
Biliyordum aslında. Roketle çok iyi anlaşacağından hiç şüphem yoktu tatlım. <laughs> Şu evrağı hallettik mi gerisi kolay.
Hangi evraklar?
Buraya o evrağı imzalatmaya geldim.
<laughs> İmzalatmaya mı?
Evet.
Niçin?
O bende kalsın.
Söyle hadi.
Kimseye söylemeyeceğine söz ver.
Söz. Bunu kimseciklere söylemem.
Hayır, söylemek istemiyorum. Herkese anlatırsın.
Tamam, ben gidiyorum o zaman.
Hayır hayır dur dur tamam tamam.
Anlat o zaman. Bunu senden kim istedi?
Kim mi dedin? Ee, <clears throat> biliyorsun. O gece partiye Zain'in yerine ben gönderildim.
Anlat. Gönderen kimdi?
O gece beni oraya gönderen kişi, o kişi...
Kimdi o? Bana adını söyle onun. Söyle. Kimdi o? Zeyn. Zeyn. Söylesene.
Bilgi alabildin mi?
Artık çok şey biliyorum yenge. Roket'i buraya biri gönderdi. Biri hisselerin devri için imzamı almaya çalışıyor. Ben de onun kim olduğunu mutlaka öğrenmek zorundayım. Sonrası çok kolay olacak. Son bir dümen daha. Sonra bütün gerçek açığa çıkacak.
Benim bir planım var Alya. Al şunu. Hemen yemek masasına götür.
Tamam.
Kızma, sana sıcak çay getirdim canım. Ve tabii ki yanında sana eşlik etmem için kendime. İçer misin?
Teşekkür ederim. Dur bakalım, nereye gidiyorsun ha? Sence de balayımızın tadını çıkarmamız gerekmez mi?
<laughs> Balayı mı? Haylazlık isteyen ben miyim? Yoksa sen mi? Mutfakta yapacak çok iş var. Yengem beni orada bekliyor. Gitmek zorundayım canım. Sen de işe gitmek için hazırlansan iyi olur. Ama anlaştığımız gibi tatlım. Bundan sonra her gecemiz çok özel olacak. Çok özel. Biraz sabırlı ol sadece.
dokuz on beş mi? O cadaloz evrağı öğlene kadar istiyordu. Ne yapacağım ben? Of!